Osmanlı İmparatorluğu, adaletle hükmettiği kadar, ihaneti de en ağır şekilde cezalandırdı. Bu cezalar öyle dehşet vericiydi ki, yalnızca suçluya değil, tüm halka ibret olsun diye uygulanırdı. Peki hangi padişah döneminde, kimler bu korkunç sonlara mahkum edildi? Gelin tarihin karanlık sayfalarını birlikte aralayalım. Fatih Sultan Mehmet döneminde, isyan eden ya da Osmanlı'ya ihanet edenlerin en korkunç sonu, kazığa oturtmaydı. Suçlu, günlerce can çekişerek halkın gözü önünde ölürdü. Bu yöntem, Vlad Tepeş yani Kazıklı Voyvoda ile özdeşleşmiş olsa da, Osmanlı'da da ihanetin cezası buydu. Fatih Sultan Mehmet döneminde, Balkanlarda başkaldıran köylü liderleri böyle cezalandırıldı. Hatta Kazıklı Voyvoda'nın ünü de bu yöntemden gelir. Kanuni Sultan Süleyman devrinde, rüşvet ve ihanete bulaşan bazı devlet görevlilerinin sonu kaynar kazan oldu. Devletin kazanında pişmeyenler, kendi kazanda pişer denirdi. Bu ceza, halkın dilinde ibretlik bir deyime dönüşmüştü. 1530'da Sadrazam İbrahim Paşa'nın emriyle bazı devlet görevlileri, rüşvet ve ihanetten dolayı kaynar kazana atılmıştır. Yavuz Sultan Selim, disiplin ve sertliğiyle biliniyordu. İran casusları yakalandığında, derileri yüzülerek öldürüldü. Bazen deriler doldurulup halka sergilenirdi. Bu korkunç yöntem, düşmana gözdağı vermek için kullanıldı. 1514 Çaldıran Seferi sırasında Osmanlı topraklarında yakalanan Safevi casuslarının bazıları derileri yüzülerek cezalandırıldı. Osmanlı'da en sessiz ama en acımasız cezaysa boğma yöntemiydi. Şehzadeler ve paşalar, ipek kemerle boğularak öldürülürdü. 1595'te tahta çıkan 3. Mehmet, bir gecede 19 kardeşini boğdurarak tarihe geçti. Bu, Osmanlı tarihinin en kanlı kardeş katliydi. Ağır suç işleyenler bazen aç bırakılmış köpeklere atılırdı. Birkaç dakika içinde paramparça edilen suçlu, meydanda izleyenlere korku salardı. Bu, Osmanlı'nın en vahşi ve en ürkütücü cezalarından biriydi. 2. Bayezid ve Kanuni dönemlerinde bazı eşkıya ve hainlerin köpeklere parçalatıldığı kaynaklarda yer alır. Osmanlı'da infazlar gizli yapılmazdı. Beyazıt Meydanı'nda, At Meydanı'nda on binlerce kişi izlerdi. Her infaz, halkın hafızasında bir korku anısı olarak kalırdı. Devlete karşı gelen herkes, ibret için sahneye çıkarılırdı. İstanbul'da At Meydanı, Sultanahmet, Beyazıt Meydanı en bilinen infaz alanlarıydı. Osmanlı'nın ihtişamlı tarihi kadar karanlık bir yüzü de vardı. İhanetin ve suçun bedeli ağırdı. Bu cezalar, yalnızca suçlulara değil, halka da bir uyarıydı. Sizce, bu yöntemler adalet miydi, yoksa vahşet mi? Yorumlarda buluşalım.